Kaymak, un, şeker ve süt. Konya'ya özgü höşmerim tatlısı işte bu dört malzemeden yapılıyor. Tatlının tarifi geliyor şimdi ekranınıza.
Şimdi Mehmet Ali Usta ile Konya'ya özgü höşmerim tatlısı yapacağız. Usta, öncelikle hangi malzemeler gerekli bize?
iki yüz elli gram sıvı kaymak, iki yüz elli gram süt, yüz yirmi beş gram un, yüz yirmi beş gram şeker.
Höşmerim yapmaya nereden başlıyoruz?
Höşmerim yapmaya kaymaktan başlıyoruz. Kaymağı tencereyle buluşturuyoruz.
Ne kadar pişecek böyle?
Kaymak beş dakika gibi böyle tencerede karıştıracağız. Sonrasında unu ilave edeceğiz.
beş dakika kaymağımız pişti. Şimdi sıra geldi una, değil mi?
Evet, şimdi unu ilave ediyoruz.
Bu aşamadan sonra iyice karıştırmak gerekiyor herhalde, değil mi? Topak topak kalmaması için.
Topak topak kalmaması için biraz hızlı olmak lazım.
Unla birlikte ne kadar pişecek kaymak peki?
Yaklaşık kırk beş dakika.
Ustamız şimdi sütü kaynatacak çünkü sıcak bir süt gerekiyor içerisine, değil mi?
Evet, sıcak süt olması lazım.
Ben de bir yandan da un ve kaymak karışımını karıştırmaya devam ediyorum. Sütün içerisine şekerimizi de ekledik. Süt ve şeker birlikte kaynayacak.
Bir yanda un ve kaymak kavrulurken diğer tarafta şeker ve süt kaynamaya devam ediyor.
İkisini birleştirdiğimiz zaman süper bir lezzet ortaya çıkacak.
Kaymak ve un bal rengine ulaşıncaya kadar kavruluyor.
Şimdi çırpma telini alıyorsunuz. Çok dikkatli oluyorsunuz yalnız.
Evet, ben karıştırmaya devam ederken artık içerisine sütü dökme vakti de gelmiş oldu. Vereyim hemen size.
Ben alayım.
Yine karıştırmaya devam.
Yine karıştırmaya devam.
Hemen kıvam aldı zaten. Artık höşmerimimiz hazır.
Evet.
Çok güzel kokular da yükselmeye başladı. O kaymağın, sütün kokusu ayrı ayrı burnumuza geliyor şu anda.
Höşmerim Konya'da dondurma ile birlikte servis ediliyor. Üzerine Antep fıstığı da dökülünce ortaya iştah kabartan bir manzara çıkıyor.
Konya usulü dondurmalı höşmerim artık servise hazır. Siz de iftar saatinde evlerinizde bu tatlıyı rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Gerçekten şu anda çok güzel kokuyor. Usta ellerine sağlık.
Afiyet olsun şimdi de.
Haber saatine bir ara vereceğiz şimdi.